Mersin'e bir çalışma gezisi gerçekleştiren Senegal Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi İshak Embek, Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu'nu makamında ziyaret etti.
İstiyorum. Tekrar hoş geldiniz ve iş adamlarımızın Senegal'le olan ilişkisi.
Gerçekleştirilen ziyarette yaptığı konuşmada Senegal Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi İshak Embek'in Mersin'e gerçekleştirdiği ziyaretten ötürü duyduğu memnuniyeti dile getiren Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, ziyaretin hem Türkiye-Senegal hem de Mersin-Senegal ilişkilerine olumlu yönde katkı sağlayacağına inandığını ifade etti.
Senegal'in ekonomik, sosyal ve toplumsal gelişmesine çok önemli destekleri olan bir ülkeyiz. Şimdi Sayın Büyükelçi Mersin'i ziyaret ediyor. Bu bağlamda TUSKON'un ve ASİAD'ın Afrika açılımı çerçevesinde ortaya konulan bu çabayı anlamlı ve değerli buluyorum.
Mersinli iş adamlarının Senegal'de ekonomik faaliyetlerde bulunmalarını isteyen Senegal Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi İshak Embek ise iki ülkenin mükemmel ilişkileri olmasına rağmen mevcut durumu yeterli göremediklerini söyledi.
Özellikle Mersinli iş adamlarının Senegal'e gelip orada ekonomik faaliyetlerde bulunmalarını temenni ediyorum.